Selam arkadaşlar. Şimdi sizlere pizza hamuru yapacağım. Pizza yapacağım. Önce hamurunu yapacağım. Bir yemek kaşığına yakın maya, üç buçuk su bardağı un, ılık, ılık su, biraz şeker. Şimdi onu karıştırıyorum. Biraz bunu aktifleştirip sonra yoğurmaya geçeceğim. Şimdi hamuru yoğurmaya başlıyoruz. Mayamız aktifleşti. Bir tatlı kaşığına yakın tuz. Yumuşak, çok yumuşak bir hamur yapacağım. Bir tepsilik, fazla yapmayacağım. Bir tepsi yapacağım sadece. Azar azar suyunu ilave ediyorum. Şimdi kaşıkla yoğurdum. Elim bile değdirmeden. Güzelce. Bunu şimdi bir e, yarım saat, bir saat arası, yani kırk beş dakika kadar bir dinlendiriyoruz, may-, mayalandırıyoruz. Kapağını kapatıyorum. Sıcak, ılık bir ortamda üstüne de bez örtüyorum. Evet. Şimdi hamurum bekledi. Bu şekilde. Ee, tepsiye yağlı kağıt serdim. Üzerine al birazcık elimle şöyle şey un serpeliyorum. Çok değil, hafiften. Şimdi şu şeyi, hamuru döküyorum. Bu arada kaşığı suya batırıyorum yapışmasın diye. Böyle yayıyorum. Elinizle de yayabilirsiniz.
Ben elimle yayacağım. Kaşık biraz uğraştıracak sanki. Ay, yapışıyor. Evet. Şimdi hamurumu güzelce yaydım. Yağlı kağıdın üstüne. Şöyle bir alet almıştım geçenlerde, ne işe yarayacak diye. Bu pizza için, pizza hamuru içinmiş. Bunu da bir denemek istiyorum. Bununla şöyle gidiyoruz. Hani delikleri açmak için, içi de pişmesi için şu şekilde. Çok ucuza almıştım beş altı liraya. Dedim beş altı liraya bir şey kalmadı. Alayım bulunsun evde. Bugünler için lazımmış. Şimdi bunu on da yüz seksen derecelik fırında on dakika pişireceğiz önce. Ben de bu arada içini hazırlayacağım. Kaşarını, domatesini falan. Şimdi malzemeleri hazır. Sucuk, yani göz kararı, kırmızı biber, yeşil biber, evde ne varsa yani mısır, mısır olmazsa olmaz. Kaşarım var. O da göz kararı, yarım paket yani iki yüz gram kadar. Şimdi ön, domates sosunu hazırlayacağım. iki diş sarımsak ezeceğim. Önce doğrayayım, sonra ezeceğim. Çok azıcık tuz koyuyorum ezmek için. Şimdi yeterli. Şimdi buna şöyle e, konservem vardı. Bir tane açtım, küçük boy konserve. Onu koyuyorum. Şöyle yine kontrol koyacağım. Hani göz kararı. Hepsini kullanmayabilirim. Bu kadar yeter sanırım. Birazını ayırdım. Bu kadar yeter. Bir tepsi olduğu için. Şimdi buna Şöyle bir e, tatlı kaşığı kekik koyuyorum. Kekik olmazsa olmaz. Kekik çok güzel bir lezzet veriyor. Biraz toz biber. Yarım tatlı kaşığı kadar. Tuz, sarımsak ezerken koydum ama az koydum. Bir yarım tatlı kaşığı kadar daha tuz koyuyorum. Sıvı yağ koyacağım. Şöyle e, küçük bir fincan sıvı yağ. Güzelce karıştıracağız. Hamur da olmak üzere. Hamuru da çıkaracağım şimdi. Şimdi hamurum pişti. Sosunu yayıyorum öncelikle. Güzelce her tarafına gelecek şekilde. Ya hamur tam pişmedi yani on dakikalık pişti. Hani tam hamur değil şu anda. Birazcık şeyi gitti. Sosumuz tamam. Şimdi sırasıyla önce biberleri atıyorum. Şöyle serpiyorum. Mantar falan varsa evde yapabilirsiniz. Mantar da oluyor, güzel oluyor yani. Benim yoktu şu anda evde. Sucuk. Sosis ben kullanmıyorum. Sosis almıyoruz yani daha doğrusu onun içeriğinde. Yani sosis fabrikasında çalışan bir arkadaşım anlattıklarından sonra sosis almıyorum. Sucuk kullanıyorum. Bayağı kötü şeyler anlattı yani. O günden beri hiç sosis almıyorum. Böyle. Bol bol oldu. Tek tepsi olunca.
Mısırı evet. Şimdi en son kaşar. Şimdi bunu yine yüz seksen derecelik fırında bir yirmi yirmi beş dakika kadar daha pişireceğiz. Evet. Fırına sürmeye hazır. Evet. Pizzamız pişti. Şimdi kesiyorum. Kare kare keseceğim. Bir tabağa alıyoruz. Bu şekilde herkese afiyet olsun.